Soylu hakkında flaş ses kaydı iddiası. Soylu istifa edecek mi? Gazeteci Tolga Şardan, Bataklık dosyasından Nevzat Kaya ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve oğlunun ses kayıtlarının silindiğini iddia etti. Şardan, Soylu istifa edecek mi diye sordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, oğlu ve şirketiyle ilgili açıklama çağrısında bulunan gazeteci Şirin Payzın'a Twitter hesabından, "Ailem, oğlum ve şirketiyle ilgili kim ne biliyorsa bir hafta süre. Bir tek şey çıkarsa bir dakika görev yapan şerefsizdir. Herkesi kendi şerefinizde sanmayın," demişti. Gazeteci Tolga Şardan bugünkü yazısında, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve oğlu Engin Levent Soylu'nun adının geçtiği bataklık dosyasına dair dikkat çeken iddialarda bulundu. Yeniköy Motors'un sahibi Nevzat Kaya ile Soylu ve oğlunun sık sık telefonla görüştüğünü anlatan Şardan, operasyon öncesinde Soylu'ya bilgi verildiği ve telefon görüşmelerinin dosyaya konulmadığını iddia etti. Şardan, söz verdiği gibi İçişleri Bakanı Soylu istifa eder mi diye sordu. T24 Şardan'ın yazısı şu şekilde. Süleyman Soylu'nun Şirin Payzın'a verdiği yanıttaki mesaja ilişkin olarak farklı süreçleri aktaracağım. Söz verdiği üzere istifa edip etmeyeceğine Soylu karar versin. Soylu, zaman içinde farklı örnekleri görüldüğü üzere çok hırslı bir siyasetçi. Bu zaman zaman farklı sonuçlarla karşılaşmasına da yol açıyor. Buna yakın zamanda bir örnek vereyim. Kasım 2019'da Bakanlığı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerinde CHP'li Ali Öztunç ile Soylu arasında cemaat tartışması yaşandı. Soylu, Öztunç'a Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarında yansıyan şekliyle, "Bir tane göstersinler, bakanlığı bırakacağım. Bakın kurumlarımızı yıpratmayalım. Beni yıpratın," yanıtını verdi. Bu tabloya karşın eğer 2019'daki sözlerinde samimi ise, Soylu'nun çoktan koltuğu bırakması gerekirdi. Ama hem Soylu hem de cemaatlerden referanslı polis yöneticileri makamlarında oturmaya devam ediyor. Üstelik bazıları Soylu'nun yakın çalışma ekibinde şimdilerde. Bataklık operasyonundan sızanlar. Günümüze geliyoruz, aktaracağım bir dizi yaşanmışlığın merkezinde ünlü Bataklık soruşturması var. Bakan Soylu'nun büyük önem verdiği ve içeriği itibarıyla uyuşturucudan elde edilen suç geliri kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik, Cumhuriyet tarihinde eşi benzeri görülmeyen soruşturma. Bu dosyanın esasını oluşturan polis fezlekesinin 22. sırasında, İstanbul kökenli iş insanı Nevzat Kaya'nın ilişkileri mevcut. Kaya, İstanbul'da Yeniköy Motors adlı firmanın sahibi. Hakkında çok sayıda evrakta sahtecilik yaptığı iddiasıyla başlatılmış adli işlem var, İstanbul piyasasında tanınan bir isim. Kaya, aynı zamanda dosyanın tutuksuz yargılanan şüphelilerinden. İstanbul'da gözaltına alındıktan sonra Ankara'ya getirilip mahkemeye çıkarılan Kaya, bir süredir İstanbul'da yakın çevresine ilginç bilgiler aktarıyor. Kaya, söz konusu anlatımlarında öncelikli olarak Soylu'nun oğlu Engin Levent Soylu'nun, Ataköy Sea Pearl'daki evine yaklaşık 1,5 milyon dolar harcadığını, bakanın kuzeni Mehmet Soylu'nun aldığı Range Rover aracın bedelinin yarısını kendisinin ödediğini içeren iddialar öne sürüyor.
Bu anlatımlar Kaya'nın iddiası elbette. Ancak bu iddialar bana bile ulaştığına göre, İstanbul'a hakim olan ve emrinde her türlü teknik takip ve dinleme olanaklarına sahip iki önemli istihbarat teşkilatı bulunan Soylu'nun bilmemesi veya duymaması imkansız. İki polis müdüründen Soylu'ya tavsiye. Soylu'nun Elazığ'dan dönüşünden sonra Bataklık operasyonu çerçevesinde Ankara'da ilginç gelişmeler yaşandı. Soruşturmayı yürüten Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz ile Narkotik Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanı İbrahim Hakkı Seydioğulları, Bakan Soylu ile makamında dosya hakkında görüşme yaptı. İki polis müdürü, henüz ön hazırlık aşamasındaki dosya kapsamında telefon dinlemesi yapılan Nevzat Kaya'nın gerek Bakan Soylu, gerekse oğlu Engin Levent Soylu ile temasının bulunduğunu aktardı. Bu arada Yılmaz'ın, Soylu'nun emniyet teşkilatındaki sağ kolu olduğunu anımsatayım. Edindiğim bilgiye göre, iki polis müdürü Soylu'ya Kaya ile görüşmemesini tavsiye etti. Öyle ki Bakan Soylu'nun istemesi halinde Kaya'nın telefon hattının kapatılabileceğini anlattı. Ancak Soylu bu teklifi kabul etmedi. Fakat Soylu, devam eden telefon dinlemelerinde Kaya'nın telefonlarının memurlara değil, amir konumunda olan personele dinletilmesi talimatını verdi. Talimat üzerine, Ankara Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'nde yürütülen telefon dinlemelerinde amir rütbesinde personel görevlendirildi. Oğul ve kuzenin görüşmeleri dosyada yok. Telefon dinleme sürecinde Bakan Soylu'nun oğlu Engin Levent Soylu ile kuzeni Mehmet Soylu'nun, Kaya ile çokça telefon görüşmesi kayıtlara düştü. Ancak konuşmaların içeriklerin suç oluşturmadığı gerekçesiyle yasa gereğince dosyaya konulmadı. İşte bu süreçten sonra Engin Levent Soylu'nun Kaya ile görüşerek aracında kullandığı çakar lambaları söktürdüğü ve Kaya'nın aracındaki plaka muafiyetinin kaldırıldığı belirtiliyor. Böylelikle Kaya'nın kendisine yönelik soruşturma yürütüldüğünü, ilk elden öğrendiğini değerlendirmek yanlış olmayacaktır. Nevzat Kaya üzerinden bir bilgiyi daha paylaşayım. Kaya'nın soruşturma kapsamında gözaltına alınması operasyon sabahı netleşti. Operasyon sabahına kadar polis içinde Kaya'nın ne şekilde gözaltına alınacağı kesinleşemedi. Önce Kaya'nın evinin aranması, iş yerinin aranmaması görüşü verildi. Ancak sonrasında görüş tam tersine çevrildi. Evinin aranmaması, iş yerinin aranması değerlendirildi. Ardından iş yeri aransın, kendisi telefonla davet edilsin kararı alındı. Sonuç olarak iş yerinin aranıp, kendisinin telefonla emniyete davet edilmesi görüşü üzerine hareket edildi. Operasyon sabahında iş yerinin arandığı dakikalarda Nevzat Kaya, Belgrad Ormanı'nda yürüyüşteydi. Kaya, soruşturma kapsamında ifade vermek amacıyla telefonla İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne davet edildi. Ancak Kaya bu davete gelmeyince, hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Sonrasında Kaya, gözaltına alınıp Ankara'ya getirildi. Şu notu da paylaşarak bitireyim. Ankara Bürosu Bakanlık Özel Kalemini, iddiaları Sayın Bakan'a sormak, uygun görürse yanıtlarına yer vermek istiyoruz notuyla aradık, ancak bir yanıt alamadık. İçişleri Bakanı Soylu yine de bir açıklama yapmak isterse, önceki bölümde olduğu gibi büyüteç kendisine, cevap hakkı, na sonuna kadar açık.